Eğitim alanında iki gruba ayrılırlar. Kurallara göre düşman sancağını alan takım kazanacaktır. Herkes büyük bir hırsla birbirine saldırmaya başlar ama o diğerleri kadar güçlü değildir. Takım arkadaşı düşman askerleriyle dövüşüp onları oyalarken o sancağı bulmak için harekete geçer. Koşarak bir derenin kenarına gelir. Su içmek için eğildiği anda karşı tarafta düşman sancağını görür. Sevinçle ayağa kalkar ve dereden geçmeye başlar. Ancak sancağı koruyan düşman grubun lideri karşısına çıkar. Kız tereddütsüz saldırıya geçer. Kılıcıyla onun elini ve yanağını keser. Karşılık verse de rakibi çok güçlüdür. Saldırılar devam eder. Birkaç kesik daha alır ve sonunda yere yıkılır. Herkes onun kaybettiğini düşünür ama onun gizli bir gücü vardır. Yerdeyken suya doğru sürünür ve elini suya uzatır. Su bir anda ona doğru akmaya başlar. Elindeki ve yanağındaki yaraların üzerinden geçer, kesikleri iyileştirir. Fakat su sadece yaralarını kapatmakla kalmaz, ona güç de verir. Ayağa kalktığında artık kılıcını sağlam bir şekilde tutuyordur. Kendini daha güçlü, daha çevik hisseder. Rakibine ve onun arkasındaki askerlere bakar. Ardından kararlı adımlarla saldırıya geçer. Üzerine gelen her askeri ustalıkla geçer ve yeniden kızla yüz yüze gelir. Peki sizce bu düellonun kazananı kim olacak? Sonra Ne Oldu kanalını takip etmeyi unutmayın.